Engelli Dernekleri Federasyonu Engellilere Gönüllü Destek Projesi'nde bugün e, çocukların şimdiki dönemlerde çok fazla bilgisayar kullandığını biliyoruz. Bu bilgisayarda oyunların olduğunu da biliyoruz ve bu oyunların çocuklar üzerinde nasıl etki bıraktığı hakkında biraz bilgi edineceğiz.
Bilgisayar oyunları şu an dünyada sandığımızdan çok daha büyük bir pazar ve her gün milyonlarca genç saatler boyu bilgisayar oyunu oynayarak gününü geçiriyor. Bu oyunlarda edinilen arkadaşlıkları bazen yıllar sürüyor ama hiç tanışılmıyor.
Hatta bilgisayar oyunları öyle önemli bir hal aldı ki dünya çapında büyük para ödülleriyle şampiyonlar düzenleniyor ve dünyanın önemli üniversitelerine bu oyunlardaki başarılar sayesinde burs kazanarak girebiliyor.
Во все время компьютерная игра всегда есть наград число. Если получить в мозг травму, гормон дополните которые секунд свойственны движению ревстить рековать минимум упражнений и разговаривать с поэтому тот, кто хочет спать тоже видеть, нужно делать тоже.
Hı. Ah, bunu da. Evet. Gel.
Дальше.
Çocukları da dünyalarca dolarlık ve dolarlık bir sektör haline gelen bu oyunlar çocuklarımızın beynini nasıl etkiliyor ve ne yapar, ne yaparsak bunları yani ara önleyebiliriz. Bilgisayar oyunları nasıl